Yok. Birincimizin tacını giydirelim lütfen. Pelerini de önce isterseniz yardım edelim.
Güzel Arapların içinde benim güzel Arap. Arapların içinde benim güzel Arap.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. Çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, taştan çamurdan.
Beni içine orada kalır. Her sonunda baştan ayağa beni içine orada kalır. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık olsa Sana değer. Gözlü oyunlarla kandırdım nazlı yar. Sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım. Tempolar durmuyor.
Taze söğüt dalısın, gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen, gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, sadece sesle lütfen. Tatlı gülüş. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Peki bu şarkıyı hatırlayan var mı? Aşk, aşk, eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan aşk eski bir yalan. Buradan çok saçma bir ses. Bir ses bir bakış bazen kalbime akar, bir çiçek hatırlanan yılların ardında. Bir ses bir bakış bazen gönlüme akar, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aramıza ayırmasın Mevlam bizi, ayırmasın Mevlam sizi. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın. Çok güzel sesler var. Aşkını bir sır gibi. Kocaman bir alkış bu güzel seslere. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri İsmini sayıkla. Hayat böyle geçip gider, tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdada. Şimdi bütün tribünler hep beraber. La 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 la. Hangi tribünler burada? İzmir'imizin güzel takımlarını tabii ki destekleyen vardır. Ama girince de İzmir'e çıkamıyoruz şimdi. Göztepe'nin ayrı fanatiği var. Karşıyaka'nın var. Ödemiş'imizin var. Bademli'mizin var mı? O zaman şöyle sorayım. Beşiktaşlılar burada mı? Fenerbahçe burada mı? Galatasaray burada mı? Derdimiz fanatizm değil ama eski tribünleri çok özledik. Bakın eski tribünlerde o güzel tezahüratlar, orijinal tezahüratlar, güzel takım kaptanları, sadece para için değil, canla başla mücadele eden bir de güzel bir rekabet vardı. Her takımın şampiyon olma ihtimali. Sizi iki binli yılların o güzel tribünlerine götüreceğim. Haksız mıyız çocuklar? Bakın güzel formalı çocuklar görüyorum. Hatta çocuklar sizi birazdan sahneye de davet edeceğim ona göre. Hep beraber hem marşımızı hem de bizim meşhur şarkımızı söyleyeceğiz. Çocuklar patlattı o şarkıyı. Ama önce tribünler. Bütün tribünler. La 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 la. Önce Beşiktaş'la başlayacağım. Eski stat. Eski statta bir boşluk var. Beleştepe derdik oraya. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Söyledim aşkımı ben. Olmadı kaldı benim her hevesim yok. Boş yere ağ. Siz de boş yere.
Duyamadım. Küçükler. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Ağlama kalbini bağlama. Büyükler. Boş yere
Boş yere ağlama, kalbini bağlama İzmir'in kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama İzmir erkeklerine.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ödemiş erkeklerine.
Evet. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ödemiş erkeklerine.
Kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Parla Türk'ün yolu Cumhuriyet. Parla hilal ve yıldızı, parla beyaz ve kırmızı, sensin yolun Cumhuriyet. Parla, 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 yüz bir yaşındasın. Söylenmedi hiç sana da düşler benden önce tutsak yüreğim.
Biliyorsun sen de ince ince.
Bir daha söylenmedi hiç. Yangın yeri hep. Bu Galatasaraylı değil belli. <laughs> Aşkın olayım. Hadi son kez. Söylenmedi hiç. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Gel bir sarayı. Kocaman alkış bu centilmen çocuklara.
Bizle birlikte oldukları için bütün samimiyetimle, bütün içtenliğimle çok teşekkür ediyorum. Bugün buraya ayrı bir enerji kattınız. Toplumsal mesajlarınızla, siyaset, siyaset üstü konuşmalarınızla da gerekli Ne söylenebilecekse bunların içinde oldunuz. Ben e, tanıdığım için sizleri çok mutlu oldum. Buradaki değişik tarzınızla hem bizleri geriye götürdünüz, yetmişler, seksenler, doksanlar, hatta da ellilerden bu yana olan bütün şarkıları, toplumun ağzında pelesenk olmuş bütün şarkıları, türküleri burada seslendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geriye gittik ama ülkemizi ileriye götüreceğiz. Sizlerle beraber, sizler gibi düşünen sanatçılarımızla beraber usta ellerde yetişmişsiniz, siz de usta olmuşsunuz. Tebrik ve teşekkür ediyorum. Bundan sonraki programlarda sizinle ve ekibinizle buluşmak üzere. Çok sağ olun, var olun.
Retrobüs grubunun solistiyle beraberiz. Fırat Bey'le. Hoş geldiniz Bademli köyümüze.
Hoş bulduk. Bu harika ve nevi şahsına münhasır e, mekanda, bu e, köyümüzde, mahallemizde, beldemizde olduğumuz için çok mutluyuz. Başta belediye başkanımız Mustafa Başkanımıza e, davet eden ve bütün organizasyonda bütün emekleri tüm detaylarına kadar düşünen bütün bu güzel ekibe çok teşekkürler. Harika bir organizasyondu. Hava çok güzeldi, atmosfer ve insanların sıcaklığı çok güzeldi. E, bunu artık böyle bir başlangıç, bizim bir şarkımız var ya, bu son olsun bu son.
Evet.
Bu son olmasın bu son diyorum. O yüzden tez zamanda tekrar bu güzel memlekete gelmek istiyoruz. O kadar güzel.
Biz de çok mutlu olduk verdiğiniz konserden dolayı. Gerçekten tüm halkımızı çok güzel eğlendiniz.
Çok çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar inşallah görüşmek üzere.
Yine yeniden ve daima buluşacağız. Gençler ve daima genç kalanlar tabii klasik selamımızla.
elli dördüncüsü düzenlenen Bademli Kiraz ve Fidan Festivali'ndeyiz. Bu festivalde muhtarımız Sema Hanım'la beraberiz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Teşekkür, çok güzel geçti.
Festivalimiz nasıl geçti? Neler var?
Çok güzel topluluklarımız vardı. Şarkılarımız, şeyimiz vardı. Kiraz güzellerimiz vardı.
Kiraz güzellerimiz. <laughs>
Fidan bir, birinciliklerimiz, kiraz birincilikleri, birinci olan kiraz üreticilerimiz vardı.
Evet.
Çok güzeldi. Zaten Bademli apayrı bir yer. Havası, suyu, toprağı bir ayrıcalıktır.
Evet. Cenneti.
Badem cenneti, evet, yeşil, yeşilliğiyle, suyuyla, toprağıyla ayrı bir güzelliği var.
İzmir'in bir cenneti. Evet.
Yani herkesin, evet, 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 evet.
Ama geçen seneye göre sanki daha biraz daha kalabalıktı. Havanın durumu bence etki yaptı bunda.
Geçen sene ilk senemizdi. Ee, Başkanımız sağ olsun kiraz üretimi olmadığı halde e, üretim olmadı bu sene.
Evet.
E, Don oldu.
Hı hı.
O yüzden e, ona rağmen yaptık. Sağ olsun ilgilendi. E, şey güzel oldu.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Çok teşekkür ederim başkanımıza, e, Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Turan'a, meclis üyelerine, E, müdürlerimize, hepsinde geçmiş dönem belediye başkanı yapan arkadaşlarımıza, başkanlarımıza, kıymetli misafirlerimize, Bademli ev sahipliği yapan Bademiyeliler, hepsini çok teşekkür ederim.
Hepsi buradaydı.
Sizlere, basanımıza <laughs> çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Gayet güzel bir festival oldu.
Ee, yani güzeldi, evet.
Biz de çok mutlu olduk.
Aynen, aynen, evet, evet.
Eğlendik biz de. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz, sağ olun.
Tekrardan inşallah seneye görüşmek üzere diyoruz.
Bekleriz, buyurun gelin, her zaman beklerim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size de her zaman teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.